Canlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ne alırsan 100 TL'lik bir dükkana girdik canlarım. Şöyle göstereyim, büyük boy çöp kovaları 100 TL. Şu gördüğünüz bir orta boy olanlar da 100 TL. Tabaklar, çanaklar, şu anki gördüğünüz her şey 100 TL canlarım. Bunlar da öyleymiş. 2 adet 100 TL'ymiş. Ben de bundan aldım canlarım. 2 tane 100 TL. Sonra şu oda parfümleri de aynı şekilde 3 tanesi 100 TL. Ben bunlardan değil de şu 3 renginin de üçünden de aldım. Mesela küllük 2 tanesi 100 TL. Şu gördüğünüz fırça da 2 tanesi 100 TL. Sadece canlar şu 200 TL'ymiş. Şunlar mesela yumuşatıcı, yüzey temizleyici 80 lira. Şu iki tanesi 100 TL. Halı şampuanı. Bu da halı şampuanı. İki tanesi 100 TL. Şu yerde gördükleriniz de aynı şekilde 100 TL. Yastıklar da 100 TL. Bir alayım mı almayayım mı diye kararsız kaldım. Ama almadım.
Ya bak hele.
Şöyle canlar.
Ayşegül beni sinir etme ha. Gerçek yeter ha. Aa şey pazar yolunun yanında bir tane Ayşegül kapatırım bak bir daha hiç aramam ha. Yeter, sinir etme adamı. Tövbe, niye böyle hareket ediyorsun ki?
Bunlar da 100 TL'ymiş canlarım. Şunlar da 100 TL. Bunlar da güzel aslında ama 100 TL der mi bilemedim. Mesela bakın tursil şey var. Tursil koyabilmeniz için ama bu çok inceymiş. Kırılabilir tarzdan duruyor. Şunlar da aynı şekilde 100 TL.
Yüzey temizliği, yani yüzey temizleyici 3 tane.
Durun hemen kasaya geçiyorum. Evet canlarım, oradan da çıktık. Alacaklarımızı aldık. Eve gidince gösteririm zaten onları size. Orada da küçük bir tartışma geçti, duymuşsunuzdur zaten. O an ne yapayım dedim, kapatayım mı devam edeyim mi, bir kararsız kaldım, devam etme zaten. Çünkü hani o kadının yüzünü zaten göstermediğim için sıkıntı yok. Bakın kimlerleyiz bugün.
Merhabalar efendim, merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar.
İyi pazarlar diliyorum. Gel siz pazartesi mi görüyorsunuz?
Büyük ihtimal pazartesi görürler.
Evet. İyi o zaman, iyi hafta içi diliyoruz. Güzel, sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hafta olsun.
Evet canlarım. Biz de bugün gezmeye çıktık. Geziyoruz.
Evet.
Dükkan dükkan girip çıkıyoruz. Size de birazcık olsun orayı çektim, gösterdim. Şimdi devam ediyoruz bakalım. Evet bakın Ecrin Kuş da burada. Ay çok şık oldun yine sen. Yine şık olmuşsun bugün.
Ay teşekkürler.
Parlıyorsun resmen.
Yok kız, normalim aslında.
Hayır, gayet güzelsin.
Allah Allah.
<laughs>
Yok, YouTube yaparken bu kadar değilim herhalde ha?
Hı?
YouTube yaparken hiç böyle değildim herhalde.
Bilmem, Allah hatırlamıyorum da bu kadar dikkat etmiyordun galiba.
Şey, YouTube yaparken ben çok böyle kendimi kasıyordum. İşte hani bir de temizlik falan yapıyorum ya, eğilip doğruluyorum. Aman işte vücut hatlarım belli olmasın. Aman şöyle olsun, böyle olsun.
Aynen.
Hep bir mükemmelliyetçilik vardı. Ama ne kadar yapsam da illa bir yerden bir şey çıkıyordu.
İlla ki.
Yani.
YouTube'daysan ne yaparsan yap. Her şeyi dört dörtlük yapmaya çalışsan da illa bir tane eksik bulunuyor.
Aa, vallahi öyle.
Bakın Ecrin Kuş da çok şık bugün. Çok güzel olmuş.
Ecrin kot takımını giydi geziyor. Yani alt kot üst kot takım değil de öyle uydurduk.
Yo, çok güzel olmuş.
Evet.
Abim de çok şık bugün. <laughs> Aa, sizin gömlekleriniz, ceketleriniz de bir tık benziyor ha.
Uyumlu olsun diye bu şekilde yaptım.
Şey, oduncu gömlek iste.
Hep de uyumlu giyiniyorsunuz maşallah.
Bununki aslında ceket diye geçiyor biliyor musun? Bununki gömlek değil. Bu
Hı.
Ha.
benimkinden bir tık daha kalın.
Benim fermuarlı.
Evet. Bir renk farklı gibi duruyor birazcık.
Evet.
Ama işte çok yakışıyorsunuz.
Ay teşekkürler
Teşekkür ederim.
<laughs> Hadi gidelim.
canım. Tamam, sağ ol şekerim. Gidelim hadi.
Ay canlar, size şu fincanları göstermek istiyorum. Çok güzel değiller mi? Mesela bu, ay bak şurada da yeri varmış, böyle koyuyorsun. Mesela bu benim çok hoşuma gitti. Fiyatı 1650 TL'ymiş indirimli. Bu da çok güzel. Bu da 1325 TL'ymiş standı ile beraber bu şekilde. Şurada da gold bir takım var. 1625. Şöyle gri var. Bu da güzel. 1625. Bak Seda, bu da böyleymiş. Çıkıyorsun ya, şurada yeri var. Geri oraya koyuyorsun. Güzelmiş.
Evet.
Bu da 1625. Şu 680 TL canlarım. Bu da kötü değil bence. Güzel görünüyor. Bu da 680. Şu takım 890. Şu takım da 890. 890. 890, 890 diye gidiyor.
Bak 1295 liraymış takım. 1295 lira yazıyor.
Evet. Şöyle size de birazcık göstereyim. Şu da güzel ya. Lüks kahve diyor zaten. Lüks kahve takımı.
Hakiş bak paraya bak Hakiş.
1550.
Bak şöyle modeller de var.
Hangisi?
Değişik şöyle.
Evet, o da güzel. Onun fiyatı da 1325'miş canlar. Aa, benim evdeki fincandan. Evet, rengarenk.
Evet.
Benim takım. 1390. Ben çok ucuz aldım. 300 TL'ye falan aldım. İndirimden almıştım ama kaç sene önce.
Bak şunlar da moda artık biliyor musun? Şu siyah beyazlar.
Evet, siyah beyazlar.
Ay şu da güzelmiş Hakiş.
O da güzel gerçekten.
Ama en çok şunlardan beğendim.
Hepsi güzel. Hepsi birbirinden güzel.
Ay şuna.
Sen onu mu beğendin?
Çok şık.
Tam da gerçekten misafire yakışır şekilde o.
Evet. Ya evde benim fincan takımım var. Geçen sakarlığım tuttu, birinin kulpunu kırdım. Attım artık onu.
Hmm.
Hadi onu gene kendi aramda kullanırım. Hani ev içi teyze falan kullanırız da.
Yani bana onu vermezsin. Bana böyle alırsan bundan verirsin herhalde canım.
Yok aşkım, ben sana ne zaman geldi öyle verdim.
<laughs>
Ee, En az misafire çıkacak düzgün bir şeyim olsun.
Tabii canım, bir tane olsun takım şart yani bir misafirin geldiğinde.
Evet.
Şart yani.
Şart şart. Ay hepsi birbirinden güzel.
Vallahi hepsi birbirinden güzel. Cana benim de kafam karıştı yani.
Tut tut benden tarafa tut, bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Az önce Madame Coco'ya girdim. Baktım şöyle, yani affedersin allalı bulalı rengi geçmiş. Kaç, 4000'den 800 liraya mı ne düşürmüş?
Evet ama bence de güzel değildi.
Alan yok da düşürmüş. Rağbet olsa onu o fiyatı düşürür mü?
Aynen. Burası gerçekten çeşit çeşit harika fincan. 82'ye falan da bakmadık hiç.
O fincana 4000 diyorsa şuna 5000 derdi herhalde.
82'ye falan da bakmadık hiç fincan takımlarına.
Ben daha önce bir girdim de böyle çok böyle çeşit beğenmedim.
Yok muydu? Abim geliyor. Canlar benim takımı gördüm ya. Bu kadar olur vallahi.
Eşimi çağırdım. Çağırırken dedim ki 500-600 lira fincan takımları gör dedim.
Ama 500'e fincan göster bana.
Mouse söyle dedim gelsin diye. Gelsin ondan sonra halledeceğim.
Vay.
<laughs>
Evet. Giriş yaptılar. Fevzi Bey giriş yaptı. Aman Ecrin'im dikkat et, tamam mı?
Sakın Ece dokunma.
<laughs> Her yer bardak.
Bak ne kadar güzel.
Evet abi.
Aa, çok uygun fiyatlar.
Evet. Bakar mısın? Ama ben bunu sadece örnek gösteriyorum. Bunu almayacağım.
Evet.
Bak şu renk de, bak bu model de güzel duruyor, görüyor musun?
Sen 600 diye çağırdın. Buradakilerin hepsi 1500.
25 deseydim gelmezdim. O yüzden öyle yaptım.
Hadi gidelim.
Ay öyle deme abi. 795'e de var.
Bir dakika. Var var. Normalleri de var. Bak bu 890 lira.
890. E zaten dedim ki takımı 800 almayı düşünmüyor muydun?
Yo. Onu öylesine söyledim.
Düşünüyordun.
O 4000 liradan 800.
680'e de var bak.
Ne markası Madame Coco diye mi? Saçmalama be.
Niye düz alsana?
Mermer desenli bir de.
Ama size şu yakışır dedim ben.
1625 TL.
Fiyatı demedim canım, fincanı dedim.
Fincan yakışır da parası yakışmaz.
Aa, bak bu model de güzel.
Aa, papatyalı gibi.
Şey standıyla geliyor ya, çok şık.
En pahalısını seç.
1275.
Taksitle taksitle alalım 100 100.
Ya Allah seni kahretmesin.
Ne?
Sus. Sus. Vallahi var ya.
Baba sen pişmaniye kokuyorsun.
Yemin ediyorum erkeklerle bir yere gitmekten böyle
Tamam da en pahalısını seç diyorum sana.
Ama bak daha ne desin sana, aynen en pahalısını al diyor.
Bul kız en pahalısını.
Baba.
En pahalısı da oydu herhalde kız. 1625 o.
Baba.
Aa şu.
Vallahi o.
Kokuyorsun.
Aa.
1300 ucuz kalıyor, ucuz kalıyor.
Sen pişmaniye kokuyorsun.
Aman aman aman.
Ay çok şık hakiş.
Evet.
Ağır ve kibar.
Gerçekten güzelmiş.
Sana bir şey diyeyim mi? Ondan bile kibar.
1395.
Onun yaldızı çok.
Ama fiyatı yüksek onun.
Baba sen pişmaniye kokuyorsun yani.
Ay çok hoş.
<laughs> Neyse canlarım, fincanlar böyle.
Pişman oldum bebeğim.
Ama altta da var, 2100 yazıyor işte.
1700.
Onlar güzel değil.
Onlar Nescafe için be.
Evet.
Değil mi? Onlar Türk kahvesi olmaz.
Canlarım şimdi yemek yemeye geldik biz. Arabayı park ettik. De park ettiğimiz yerde şöyle bir ilginç bir şey gördüm yani. Ne bu, elektrik şeyi mi?
Elektrik panosu, evet.
Elektrik panosunun üzerinde ayakkabılar var.
Terlik hem
Ev terlikleri. <laughs> Sıfır mı? Allah Allah.
Yoldan da gelip geçen yok ki pazarlayayım satayım.
Kimse de yok yani. Burada böyle bir şey koymaları ne bileyim. İlginç.
Bana da bir tuhaf.
Baktık da ayak numaramıza da olmuyor. <laughs>
Allah'ım.
O yüzden almadık. Şaka maka bir yana gerçekten öyle değil mi canlar? Ya da attılar desem çöp de değil orası sonuçta. İlginç. <laughs> Yine Şef Sakallı'ya gidiyoruz canlar. Geçen evet Barış'la da gittiğimizde size biraz çekmiştim biliyorsunuz.
Orası güzel. Beğendim ben orayı.
Yine oraya gidiyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz. Barış'a da yaptıracağım, eve götüreceğim.
Irmağın önünde çekiver kız bir ara.
Çekeyim. Yemekten sonra çekeyim.
Bak burası dersin ki çarşının merkezinde, ırmağın dibinde.
Bir karnımızı doyurak da. Evet.
Allah aşkına şu evlere doğru
Vallahi ya.
bitik bitik. Buraya şimdi halıcıda çalışıyordum ya ben.
Gerçekten.
Halı çıkardım ben şuradan mesela yukarıya.
Hı.
Berbat, dökülüyor.
Vallahi.
He. Ama merkez.
Çok eski ama merkez.
Ama merkez.
Ama sorsan kaç para ister buraya biliyor musun?
Yani.
Tam ırmağın karşısı bir de.
Fazla da istemiyor abi. 20-25 arası falandır herhalde.
Bilmiyorum.
Ama inşallah ileride Allah'ım nasip ederse eğer ev alma durumum olursa şöyle ırmağın önünde şu manzara için ya da deniz manzaralı ev istiyorum.
İnşallah. Olur, niye
Oralar daha...
Amin deyin canım.
olmasın? O amin inşallah.
Aa.
Veren Allah.
Tabii ki.
O tövbe ya.
Hayalini hep yüksek tutacaksın zaten.
Tabii.
Amin.
Tabii.
Amin.
Ya da hep düşük tutup yükseği olunca daha mutlu olursun. O da olur.
Dua ederek şey.
Canlarım geldik Şef Sakallı'ya. Nereye oturacağız?
Nereye oturalım?
Hadi bakalım. Evet canlarım. <laughs> Öncelik bir işkembe söyledim.
Allah aşkına tuz doldu.
Siz seversiniz, sevmezsiniz bilmiyorum artık ama ben işkembe söyledim.
Evet.
Ecrin Kuş tavuk suyu söyledi.
Ama böyle olmasını yemezdim.
Tavuk suyu içiyor.
Fazla tuzlu olmasını.
Abim kelle paça karışık hem de beyin ne olursa olsun dedi. Seda da seninki neydi?
Benimki de kelle paça ama sadece siyah bölümü.
Ha, sadece siyahından. Böyle canlarım. İkinci günden hepinize merhaba canlarım tekrardan. Direkt şunu söylemek istiyorum ki sular yok. Sabah uyandım, elimi yüzümü yıkayacak su bile zor buldum yani. Yani <laughs> bulamadım. Dediğim gibi Allah'tan şu şişeleri doldurmuşum ki onlarla elimi yüzümü yıkadım. Gerçekten bak bu durumu size kaç gündür söylüyorum. Hala su problemi yaşıyoruz. Evet hala çalışma var biliyorum ama bilmiyorum arkadaşlar, yani bir saat sınırı olmalı, bir şey olmalı ya da haber vermeliler. Ben mesela diyorum ki dün vardı su. Ben zaten çok evde değildim. Evde olduğum müddetçe su vardı. Ona güvenerek artık bitti deyip Başka bir işimi de yapmadım. Bileydim keşke geceden çamaşır çalıştırırdım. Geceden bir işimi hallederdim. Gerçekten haber de vermiyorlar. Ne mesaj geliyor bana, ne bir anons geçiyorlar. Hiçbir şey duymuyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Pat diye sular gidiyor. Zaten sular geliyor, görmeniz lazım. Tanzikli böyle pat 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 diye uçacak hortum tuvaletteki. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi çalıştırıyorum. Part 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 ediyor yani böyle arkadan sesler. Üf, neyse, yapacak bir şey yok. Bugün hafta başı, pazartesi canlar. Haftamız güzel geçsin inşallah. Ben aynı gün videoyu paylaşacağım sizlerle. Bu arada saçlarımı en son demiştim ya size açıcı kullandım, açtım diye. Ama örgülüydü, pek görmemiş olabilirsiniz. Şu şekilde ben dipleri açıcı sürmek istemedim canlarım. Şu an kötü görünüyor, farkındayım ama zaten boyayacağım. Diplerime açıcı kullanmak istemedim. Ondan dolayı buralara da nasıl açıcı sürdüm biliyor musunuz? Normal tarakla bu şekilde sürerek yaptım. Ve böyle hani 15 dakika bekleteyim, 20 dakika bekleteyim gibi şeyler yapmadım. ChatGPT ile hareket ettim bu arada dakikasına kadar. Saçlarımı yakmadan, koparmadan halledebilmek için kısa süreli bekledik. Yani 7 dakika, 8 dakika gibi, yani zarar vermemek adına. Şu anda saçlarım zaten gayet sağlık açısından iyi görünüyor. Gördüğünüz gibi yanma, kopma herhangi bir şey yok. Saç boyası da süreceğim. Şimdi ben aslında şey istiyordum. Sarı gibi olsun istiyordum ama olmuyor. Çünkü öncesinde siyahım var, kızılım var, olmuyor. Onu ancak kuaförde yaptırabileceğim. Ondan dolayı bana başka bir renk al dedi. Onu aldım. Neyse, dün size aldıklarımı göstereceğim falan dedim ya, gösteremedim. Çünkü biz zaten en son yemek yedik o Şef Sakallı'nın yerinde. Yemek yedikten sonra bize geldik yine. Biz de çay yaptık, çekirdek falan derken yine oyunun başına oturmuştuk ki Kurtuluş abi geldi. Barış'ın abisi. Antalya'da işi varmış. Geçerken de bize uğradı. Otobüs saati gelene kadar bizdeydi. O yüzden birazcık sohbet, muhabbet, abimgil gittiler artık. Sonra Kurtuluş abiyle aynı şekilde sohbet muhabbetimize devam ettik derken videoda çekemedim yani. Dün neler aldım onu göstereceğim. Öncelikle şu ne ya? Kap, saklama kabı mı desek, kap mı desek, leğen mi desek, ne diyeyim buna ya? Sepet, sepet olabilir. Şöyle bir gri, kenarları delikli, gayet büyük bir sepet aldım canlarım. Şöyle kapaklı, ne bileyim çorap koyarsın, bir şey koyarsın, bir malzemeni koyarsın. Kapaklı olması da iyi bence. Bunun fiyatı da 100 TL'ydi. Hani o ne alırsan al 100 TL yerinden aldım. Bence kullanışlı. Başka bir yerden almaya kalksan 100'den daha fazla tutar diye düşünüyorum. Siz tabii sizler de fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bunu aldım.
Daha sonra da şu yüzey temizleme havlularını ıslak mendillerinden aldım canlarım. Bunların 2 tanesi 100 TL'ydi. Yani tanesi 50 TL'ye geliyordu. Bence güzel. Markaya da çok önem vermiyorum açıkçası. Sleepy de olsa veyahut da başka bir ıslak mendil de olsa sonuçta silip atıyoruz yani. Bu da aynı işlevi göreceğini düşündüğüm için fark etmedi. Bu markayı aldım. 2 tane bu şekilde dediğim gibi. Bu 100, bu da 100, 200 TL tuttu. Bir tane daha bir şey aldım oradan ben ya. Ha, oda parfümleri aldım canlarım. Birisi yanımda, hemen göstereyim. Bu kavun ve mangolu. Bundan 3 tane alırsam da 100 TL'ydi. Bir tane lavantalı, bir tane de Yasemin bahçesiydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Lavantalıyı tuvalete koydum. Yasemin bahçesi olanı da daha güzel, kokusu hoşuma gitti. Onu da salona koydum. Bunu da buraya koydum. Kavun ve mango. Bu da güzel kokuyor. Böyle ama tatlımsı işte, kavunla mango olduğu için böyle ya da tam bana hitap etmiyor diyeyim. İçerideki Yasemin bahçesi daha çok hoşuma gitti ama bu da kullanılır tabii ki de. Yani 100 lira. Üçü bence gayet uygun diye onları aldım. Bu ne? Boş poşet. Bunları göstermek için içeriye götürmüştüm. Size geri getirdim bunu işte burada. Ondan sonra canlar zaten eczane işim vardı biliyorsunuz. İlaçlarımı aldım. Alerjiden dolayı gittiğimde doktor bana 2 tane fito yazmış. 2 tane fito krem yazmış ellerime sürmem için. Şu anda bir şey yok ama yine de süreceğim. 2 tane. Bunu önceden ben yüzüme falan da sürüyordum. Çok önceden. İyi geliyordu diye hatırlıyorum ya. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum. Araştırmak lazım. 2 tane fito yazmış. Bir tane de Momecon diye bir krem. Bunu da aynı şekilde günde bir defa sürecekmişim. Böyle bir krem vermiş. Bunu sabah akşam sürecekmişim. Zaten bana doktor dedi ellerini hep kremle tutacaksın dedi. Ben de pek her dakika krem süremiyorum. Bir de hap vermişti canlarım bana. Bilaxten mi öyle bir hap. Bu da sadece akşam tok karna. Doktor da not düşmüştü kağıda. Alerji testine gelmeden bir hafta önce kesecekmişim bunu. Öyle. Bunlar ilaçlarım. Sizinle de paylaştım canlar. Bu dördüne 110 TL verdim. Gayet iyi. Yazdırınca tabii ki de uyguna geliyor. Alışveriş olarak da canlar soda aldım. Hani onları pek göstermeye de gerek yok. Soda aldım. Ne aldım başka? Ufak tefek abur cubur falan almıştım.
Öyle şunu bir götüreyim de şu tezgahtan bir kalksın. Evet canlarım, onu götürdüm. Gelirken de saç boyasını getirdim. Bu rengin üstüne süreceğim renk küllü açık küllü kumral. Bunu süreceğim. Bunu da ChatGPT dedi yine bana. O yani şu an dedi sende hani kızıllık var, bakırlık var. O kızıllığı bakırlığı alacak renk bu dedi. Ne bileyim bir şeyler yapıyoruz işte, evdeyim ya, can sıkıntısı galiba. <laughs> Canım sıkıldığından. Bunu da yaptıktan sonra bir daha bir müddet saçımı falan boyamayı düşünmüyorum. Böyle idare edeceğiz artık. Kahvaltımı yaptım ben bu arada. Tost yaptım kendime. 3 gündür üst üste tost yapıyorum canlarım. Tosta takmış durumdayım. Sucuklu kaşarlı. İçine de mayonez sıkıyorum. 2 gündür mayonezli yapıyorum. Canım öyle istiyor. Bir kere de <laughs> salçalı yaptım. Şu sıra dediğim gibi ona sardım kafayı bakalım. Bir şeye de sardım mı devamlı ondan gidiyorum. Bugün pazartesi dediğim gibi. Yarın salı kociş izinli, evde beraber evde geçireceğiz. Bir yere gitmeyi düşünmüyoruz. Diş randevusu da yok zaten. İlerleyen zamanlarda var. O yüzden yarın evdeyiz. Akşama da mangal yapmayı düşünüyoruz. Şimdiden söylemiş olayım. Abimgil gelecek. Annemgil de davet ederim. İnşallah gelirler. Gelmezlerse bilmiyorum artık. Annem zaten şu sıra bir stresli, biliyorsunuz konuyu. Bugün annemi aradım. Pazartesiydi. Bu arada onu da soracak olabilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Annem hatta otelden arıyorlar <laughs> zannetmiş ama bendim. Daha haber haber yok canlarım. Arayan da yok, soran da yok, şu şu olacak diyen de yok. Şu saate kadar saat 1'e geliyor. Öğlen 1. Hala haber yok. Bunu da size söylemek istedim. Ben de şimdi kahvemi yapacağım canlar. Kahvemden sonra birazcık keyfime bakacağım bugün. Yemek olarak da bilmiyorum, bakarız onu artık diğer vloga devam ettiririm. Sizleri seviyorum canlarım. Böyleydi bugünüm. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda. Ya canlar, sizinle büyüdüm ben resmen ya. Farkında mısınız? Siz beni tanıdığınızda ben 19-20 yaşındaydım ya. Şimdi 27-28'ime giriyorum. Hay maşallah. Elinizde büyüdüm resmen. <laughs> Neyse canlarım. Kendinize iyi bakın. Bir de çok canlarım diyorum ya. Öf. Neyse. Sizi seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın.